Çocuklar su parkında doyasıya eğlendi. Çeşitli etkinliklerle şenlikte kıyasıya mücadele etti. Osmangazi Belediyesi, sporun birleştirici gücünü ve sağlıklı yaşamın önemini vurgulamak amacıyla Gençlik ve Spor Şenliği düzenledi. Sukaypark tesislerinde gerçekleşen etkinlikte 5-13 yaş arası yaklaşık 700 çocuk ve genç spor ve eğlenceyle dolu bir gün yaşadı. Şenlikte tekvando, judo, jimnastik ve karate gösterilerinin yanı sıra halk oyunları, bale, modern dans, çocuk ve yetişkin zumba, çuval yarışı ve halat çekme gibi renkli aktiviteler yer aldı. Çocuklar farklı spor dallarını deneyimleyerek hem eğlendi hem de spor yapmanın keyfini çıkardı. Aileler de çocuklarının sevincine ortak oldu.
Daha güzel ne var ki bu
Etkinliğe katılarak çocukların heyecanına ortak olan Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, sağlıklı ve başarılı nesiller için sporun vazgeçilmez olduğunu vurguladı.
Biz istiyoruz ki Osmangazi'de buraları gençler doldursunlar. Hem ekran bağımlılığından, bilgisayar bağımlılığından kurtulsunlar. Hem enerjilerini gelip burada atsınlar. Kötü alışkanlıklara bulaşmasınlar. Buralar sizlerin, zaten arkadaşlarla da talimatı verdim. Bundan sonra handbol şenliği olacak, su topu şenliği olacak. Yaz boyunca buraları böyle cıvıl cıvıl dolduralım dedim. İnşallah onlar da gereğini yapıp yurttaşlarımız da burada güzel etkinlikler yapacağız.